Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili kova burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Videomun açıklama kısmında iletişim numaram bulunmaktadır. Evet sevgili dostlarım, şöyle göstermek istiyorum. Oh ne güzel, sıkıntıları bir kenara doğru atıyorsunuz. Bir ferahlamaya geçeceksiniz. Arkanda bıraktığın sıkıntıları artık e, arkanı bile dönmeyeceksin. Böyle atın şahlanmış yukarı doğru çıkıyorsun. Yani böyle demek ki o dipteki sıkıntılardan, o arkanda bıraktığın e, tedirginlik, sıkıntılar, belki maddi, belki manevi, belki ailevi bilemiyorum ama böyle atın üstündesin. At yukarıya doğru böyle dört nala duruyor sevgili dostlarım. O sıkıntılardan böyle dört nala çıkacaksın. Evet, burada maddi konuda bayağı bir sıkıntı yaşamış birisi var. Yani böyle kafasını eğmiş, kafasının üstünde kocaman bir maddiyat sorunu var. Ama e, bunun arkada temiz, önde temiz. Bu maddi konuyu halledecek ama ya da böyle bir maddi sorun yaşadı. Ben onu yaşadım, artık yaşamayacağım. Ben e, bazı şeyleri yoluna koydum. Bir daha hani şöyle derler ya, kurt kışı geçirir ama yedi ayazı unutmaz. Sanki öyle bir olay yaşamışsın gibi. Yani burada artık ben parama sahip çıkacağım. Ben işime sahip çıkacağım. Yani ben bir daha aynı konuma, aynı şeye düşmeyeceğim diyen birisi olabilir. Böyle bir maddi yoksulluk yaşamış gibi ya da işle ilgili bir yoksulluk yaşamış gibi ama bunun yani önü o kadar temiz ki ama arka tarafta temiz. Üstte maddiyat şey dursa da bunu demek ki halledebilecek. Evet, burada bir konuda böyle bir laflar olmuş. Sanki böyle bir iftira, bir yapmadığı bir şeyi yani söylemiş yapmış gibi konuşan birileri olmuş ama e, kesinlikle e, mağdur edilmiş bu insan ama e, teslim olmuyor yani. Mücadelesine devam ediyor ama mahkeme olayı var, bilemiyorum, ama yüzleşme olayı olacak ama kesinlikle teslim olmuyor, mağdur da olmuyor ama mağduriyetini giderecek. Bu konuda eğer atılan bir iftira, bir yalan, bir suçlama varsa bu konuda haklı olduğunu gösterecek insanlara. Evet, burada bir demir kapının üstüne elinizi koymuşsunuz. Böyle bir demir kapı, böyle sanki bir bahçenin açılışı gibi. Demek ki sen artık bazı tabuları yıkıyorsun. Yani buradaki demir kapı böyle bir bahçeye doğru yöneliyor. Çünkü orada ağaçlar var. Demek ki sen hayatında bir değişim yaşayacaksın. Artık bir evlilik mi, işinle ilgili mi, kariyerinle mi ilgili. Yani kendine yeni bir yön, yeni bir kapı, yeni bir yol açıyorsun. Belki de Böyle cezaevinde olan, belki demir parmaklıkta arkasında olan bir kişinin belki yakını dinliyordur beni. O da olabilir. O zaman da şöyle diyebiliriz. Demek ki o alacağı dersi almış artık, yani arkasına dönmeden o demir kapı açılınca demek ki hayat sürecini değiştirecek, güzelleştirecek ya da böyle mahkemeyle ilgili böyle bir korkusu olan varsa, yani bu bahçeye açılması bu demir kapının e, senin hakta, hukukta, adalette sana bir şans verileceği ve bu senin bu şansı çok çok iyi değerlendireceğini de söyleyebilirim. Yani bu e, hayatımda bana verilmiş en iyi şans diyebileceğim bir şey. Burada da sevgili dostlarım böyle iki çocuk karşı karşıya duruyor. İki çocuk karşı karşıya durduğu zaman burada evet müjdeli haberler e, alabilirsiniz ama bir de böyle çocukluk arkadaşınız, lise arkadaşınız, okul arkadaşınız, geçmişte olan bir arkadaşınızla bir irtibata geçme gibi bir şey var. Yani burada e, çocukluğunuzdan kalan güzel bir şeyle karşılaşma ya da böyle e, senin çocukluğunu sana anlatacak bir insanla karşı karşıya gelme, akrabalarda belki böyle e, bir güzel bir şeyler olacak. Yani senin çocukluğunla ilgili, belki de çocukluk arkadaşlarınla ilgili, gençlik arkadaşlarınla ilgili bir araya gelmek gibi bir şey olacak. Evet, burada da bir teklifi geri çevirmiş bir insan var. Artık bir iş teklifi mi, evlenme teklifi mi? Yani burada bir teklifi geri çevirmiş ama bunun pişmanlığını yaşayan, dalgalanma yaşayan bir insan var. Sanki böyle bu pişmanlığını yaşadığın konu tekrardan bir önüne gelecek. Yani buradaki fırsatı değerlendirmen lazım. Artık iş konusundan bilmiyorum. Yani parasını beğenmemişsindir, gitmemişsindir. Ya da hmm, konumunu beğenmemişsindir, mevkini beğenmemişsindir, kariyer odaklısındır. Belki orada keşke kabul etseydim, ben oradan tırmanırdım dediğim bir iş olabilir. Ya da e, bir evlenme teklifidir, güvenmediğin arkadaşlık bir şeydir. Ya keşke keşke ona evet deseydim dediğim bir şey sanki böyle tekrardan bir gündeme gelecek. Tekrardan bir senin için olay olacak diyebilirim. Evet, burada da aile arasında böyle kardeşler, aile, böyle bir örümcek var arkadaşlar. Yani burada böyle ağ olmuş, örümcek olmuş, sakız gibi uzayan ya da aile içinde sürekli kardeşlerin birini düzeltmeye çalışan, onunla sorun yaşayan, yani bu uğraşan, emek veren, belki o büyük bir kardeşim, bilemiyorum. Onun böyle ailesiyle, karısıyla, çocuğuyla ilgili sorunlarla uğraşan, e, yani böyle bir kardeşler arası bir sorun çözücülük, yani ama ağ gibi olmuş, tekrarlayan bir olayı çözmeye çalışan bir insan e, konumunda olacaksınız gibi geliyor. Burada hmm, bayağı bir Uğraşmışsınız, bayağı da bir uğraşacaksınız gibi geliyor. Yani ama bir şeyler inşallah yoluna girer sevgili arkadaşım. Evet e, sevgili dostlarım, bakın burada iki tane böyle leylek var. İki tane leyleği gördüğüm zaman çocuk isteyen, evlilik isteyen, leylek gördüğüm zaman yuva, çocuk, ev, hane. Yani burada mutlu olacak bir şey var, güzel şeyler var. Yani belki ev almak istiyorsun, leylek ev almak olabilir. Belki çocuk istiyorsun, çocuğun olmadı, yakında güzel haber. Ya da gelininin, kızının, akrabandan birinin uzun süredir belki çocuk istiyor, olmuyor. Onun güzel haberini alacaksın. Yani burada inşallah belki bir yuva kurmak istiyorsun ama hmm, olmuyor, uca gelen ilişkiler oluyor ama bir türlü evliliğe götüremiyorsun. Hani bu leylek böyle bir yuvayı temsil eder. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Evet sevgili dostlarım. Şimdi şöyle tabağımıza bakıyorum. Evet arkadaşlarım, bakın şurada böyle seni başıma tac ettim diyen birisi var. Emek vermiş, seni başıma tac ettim. Senin için her şeyi yaptım. İğneden ipliğine her şeyini düşündüm. Yemeğini düşündüm, kıyafetini düşündüm. Yani seni başıma tac ettim. Bu senin hayat arkadaşın, sevdiğin, evladın, her şey olabilir. Yani onu o kadar ince ince e, emek vermişsin ki ama bu emeklerinin sonucunu alacaksın. Yani sana bir nankörlük yaptıysa bile, bir küslük yaptıysa, herhangi bir sıkıntı yaşattıysa bile seni e, unutamayan birisi bu. Seni unutamıyor. Yani buradaki demek ki sen bu verdiğin emeğin karşılığını fazlasıyla alacaksın. İnşallah hakkında hayırlısı olsun. Evet, burada da elinde fırça olan birisi var. Ya ev içi tadilat, ya badana, ya da hayatını tekrardan renklendirmek isteyen. Yani bir siyah duvar vardır. O siyah duvarı böyle astar boyası gibi bir boyayla boyar ve istediği renge sonra, yani hayatında bir değişiklik yapacak olan, yani hayatının fırçasını, yönetimini kendi eline almış olan birisi var. Ya da dediğim gibi evde tadilat, tamirat işleriniz var. Kolay gelsin, boya badana işleri de olabilir. Elinde bir fırça var çünkü. Evet dostlarım, burada bakın kalbi boş olanlar. Bir kalp e, ama ortada duruyor, asılı duruyor. Yani aşk istiyorum ben, niye olmuyor, niye karşılaştığım insanlarla olmuyor diyen birisi. Burada böyle karşısında bir insan var ama biraz daha süresi var diyelim. Yani biraz daha zaman süresi var ama bir kişiyle karşı karşıya ya bir tanıştırılma olacak ya herhangi bir şey olacak, yeni bir aşk doğacak inşallah. Belki de hani bu var ya böyle telefon telefon bilemiyorum ama e, yeni bir aşk var sevgili dostlarım. İnşallah hakkında hayırlısı olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.